Sinan Ateş, ülkücülüğün içinden geçtiği şu ana kadar en büyük sınav. Çünkü ülkücülüğün idealleri, iddiaları sınavdan geçiyor. Yani bunu kimseye izah edemezsiniz. Şu anda teşkilata yakın olanlar ötekilerini böyle ayrılıkçı şey gibi görebilirler. Teşkilatı bu işe el atmaya, biraz kendini arındırmaya, arıtmaya yönelmesini gerektiğini söyleyenler bir klik bu diyorlar. Bir klik. Ama savunma devam ettikçe, yadsıma daha doğrusu, kabullenilmedikçe sıvama işlemleri işe yaramıyor. Değerlere zarar verecek. En başından beri mensuplarından büyük fedakarlık bekleyen bir hareket, yüksek bir ahlaki duyarlılıkla bu talebini sürdürebilir. Ama Sinan Ateş olayı görebildiğim kadarıyla vicdanları fevkalade rahatsız etmiş.